Hele bak hele şu, şu güzelliğe bak hele, şu güzelliğe. Şimdi buna bakarsın biraz. Oy. Hele bak hele bak. Kurban olurum seni verene. Prenses. Oy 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 prensesim benim. Hele bak hele bak. Emi gelmiş çık yukarı ha. Ha ben çık yukarı git bakalım hele. Aha aha işte bu. Prenses. Bak canım bak. Bak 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 hele bak. Emi geldi bak. Bak. <laughs> Hele bak hele bak bak. Heh. Heh. Bak. Ben bunu sen... Aha. Ne etti yine? Çıktı mı yukarı? Ula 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 ula. Ele tırnakları batıyor görüyorsun. Vay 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 vay. Vay. Neredesin prenses? Yerine mi? Tabii canım yerini de buldu. Bak abi seni yıkamaya ne sen? Üf bak yine başladı ha bak. Neresi bu nedir o? Ne var ne var orada? <laughs> Ay namussuz. Prenses. <laughs> Neredesin orada sen? Rahat mısın orada? He? Sekiz köşe şapkan da üstüne çıkmış. Hele bak bak. Kefe bak. Neredesin? Ha burada mısın? Ulan ulan ulan. Bak bak. Hele bak bak lan seversen. Ne diyor? Ha ha. Şapkayı. Ne diyorsun orada sen? Keyfin iyi mi? Tabii. Yükseklere çıktın değil mi? Ha buradayım ha. Burada bak ha. Ha. Prenses sen nesin orada? Ana. Gözlüğümü çalmayasın. Vallahi dövüşürüm senden ha. Bak hele bak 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 hele bak. Gözlüğüme karışmayasın vallahi. Şimdi böyle bu kedi prenses gerçekten prenses. Hele bak hele bak hele. Şu güzelliğe bak. Ne diyor da? <laughs> Bak hele bak. sekiz sene önce ben buradan bir muhabbet kuşu aldım. Muhabbet kuşu şu an sekiz yaşında. Çok mükemmel konuşuyor. Bu muhabbet kuşu aldıktan sonra benim hayvanlara bakış açım gerçekten yüzde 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 bin değişti. Oradan hayvan sevgisi başladı. Tabii bu arada Fatih'in yanına sık sık gelip gitmeye başladım. Geçen geldim. Dedim Fatih onlar ne orada? Dedi abi dedi bunlar yeni geldi. Getirdi öyle bir seveyim dedim. Bakışta güzel bir şey yani böyle beyaz rengi mengi pufik bir şey. Aldım. Kardeş aldım omuzuma koydum. Buradan çıktı tepe. Ha burada bu yandan buraya geldi. Ha burada durdu. Ya şimdi ben söylemekten buraya aslında öyle bir tırmalı ki. Aceti ben bağıramayayım. Hani bağıracağım? Nasıl bağıram orada? Kedi de işte oynasın. Dedim Fatih dedi bu neyin nesi? Abi dedi bunlar böyle cins.
Nerenin kedisi dedi? İngiliz kedisi. Ulan dedim daha Fatih yani İngiliz kedisi ne? Yani bir ufak bir şeyimiz oldu. Hayvan sevgisi bambaşka bir şey. İşin neticesi şöyle, hayvanı sevmeyen gerçekten insanı sevemez. Bu güzel bir söz. E hayvanı şimdi sevmekten sonra ben öyle insan hayvanı tanıdıktan sonra derler ya, vallahi ben bazı insanlardan soğudum. Yani bu gerçek söylüyorum. Çünkü hayvanın dili yok, ağzı yok, konuşuyor, bir şey isteye. İşte ona ne kadar sevgi, ilgi gösteriyorsan o kadar karşını görüyorsun. Bu kediyi görmek için de tabii beni buraya bağladı. Bak böyle geldim. Böyle geldim. Şu an Fatih'in elinde. Yani böyle baktığınız zaman ya değişik bir duygu. Yani bu hayvan sevgisi bambaşka bir şey. Kulakçı ha bu. <laughs> Ay prenses o. Çek hele çek çek çek. Bak ya.
Baba ta git yukarı ha.
Ha ha.
Hı. Hı, çık hadi çık.
Tırnaklarından yolu ha. Ulan ulan. Ah, ah şapkamı geçe çıkarmayasın. <laughs>
Bak bak bak. Hı, çıktı. <laughs> Vallahi helal olsun.
Almışmış seni.
Bak hareketlere bak.
Ah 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 Fat. Fat. Oy. Ulan kulağımın elisi. Ulan ulan ulan.